Hepinize selam. Bu hafta sonu Hürriyet Pazar'da Hakan Gence'nin konumu benim. Keyifli okumalar.
Merhabalar, bu hafta konuğumuz Nisa. Nisa'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Öncelikle tebrikler, ne hissediyorsun?
Çok teşekkür ederim. İnanılmaz mutluyum. Gerçekten tahmin edemeyeceğin kadar.
Hı
Ama onları detaylı konuşuruz.
hı. Ve hepsinin detayı da bu hafta Hürriyet Pazar'da. Keyifli okumalar.